Hasan Usta sen şu buzları çöz, tamam mı? Çocuklarımıza bak ya. O kardan var ya, kardan adam çocuklarımızı dondurdu. Bakalım haydi bakalım çöz şunu.
Tamam Fakir Bey, çözelim şu o zaman şu buzları. Evet, hemen çözüyorum. Siz gidebilirsiniz, ben hemen bunları çözerim.
Tamam Hasan Usta çöz, tamam mı sen?
Tamam tamam merak etmeyin, hemen ben çözerim. Evet arkadaşlar, ben bunları çözüyorum.
Tamam Hasan Usta haydi bakalım gel Rüzgar biz gidelim. Tamam geliyorum arkandan Fakir amca. Haydi bakalım gidelim.
Evet işte gittiler. Neyse ben de şu buzları kırayım. Haydi bakalım hemen kırayım şöyle. Evet kırıyoruz. İyi misiniz? Hemen şöyle kıralım hepsini. İyi misiniz beyefendi?
Eh, ne oluyor ya, Allah Allah.
Merak etmeyin, sizi kurtardım. Hemen diğer çocukları da kurtarayım. Yazık ya. Fakirin oğlu burada bile kalmış yani. Hemen diğerini de çözeyim. Şöyle. Ah haydi bakalım kıralım. İyi misiniz çocuklar, iyi misiniz?
Of çok kötüyüm Hasan Usta ya, beni eve götürün.
Tamam tamam merak etme. Ee, gideceksin eve. Neyse siz gidin bakalım eve. Evet işlerim bitti. Bugün benim doğum günüm arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. Benim, bugün benim doğum günüm. İnşallah fakir, zengin, cesur falan hepsi hatırlar ya. Öf ya bugün benim evet evet benim doğum günüm arkadaşlar. İnşallah hatırlarlar. Hatırlamazlar, hatırlamazlarsa çok üzülüyorum arkadaşlar ya. Neyse evime doğru ben yola alayım arkadaşlar. Bugün benim evet doğum günüm. İnşallah hediye falan alırlar ya. Doğum günüm olduğu için bugün hediye almalarını istiyorum. İnşallah hatırlarlar arkadaşlar yani. İnşallah bakalım. Neyse ben artık evime gideyim. Şuradakiydi benim evim. Haydi bakalım evimize doğru gidelim arkadaşlar. Şu arka sokakta falan olacaktı benim evim. Evet şu binalarda, şu en üst katta benim evim arkadaşlar. Daha yeni taşındım. İçinde eşya falan yok. Birazdan gireceğim arkadaşlar. İnşallah hatırlarlar benim doğum günüm arkadaşlar. Neyse evimde, evime doğru gideyim. Arkadaşlar bugün Hasan Usta'nın doğum günü. Sakın çaktırmayın. Hatırlıyoruz onun doğum gününü. Evet arkadaşlar bu doğum gününü unutmadık onun. Ee, ben buradan geçerken sesini duydum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi onun doğum gününü unutmadım. Evine doğru gitti arkadaşlar. Ee, bir, o, biz de onun evinde sürpriz yapacağız doğum gününde. Hatta arkadaşlar nerede yapacağız biliyor musunuz doğum gününü? Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar doğum gününü burada yapacağız, bu boş alanda. Arkadaşlar Hasan Usta çok sevinecek arkadaşlar bu duruma ya. Çok güzel ya. Hasan Usta bugün doğdu yani yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir arkadaşlar. Bilmiyorum belki siz bu, bu videoyu yirmi yedi Aralık'ta izleyeceksiniz. Bugün yirmi altı Aralık şu anlık bana göre arkadaşlar. Doğum gününü bu kısımda yapacağız arkadaşlar.
Evet, hemen Kerem Komiser'e söyleyeyim. Bugün Hasan Usta'nın doğum günü arkadaşlar. Gece olunca doğum gününü kutlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen açalım arkadaşlar. Hemen Kerem Komiser'e de e, Hasan Usta'nın doğum günü olduğunu söyleyelim. Evet, şöyle çalalım. Kerem Komiser.
Gir.
Heh, Kerem komiser bugün biliyor musun? E, Hasan Usta'nın doğum günü.
He? Bugün Hasan Usta'nın doğum günü müydü ya?
Evet Kerem komiser, evet bugün Hasan Usta'nın doğum günüydü, unuttun mu?
Aa, ben onu bugün unutmuşum ya. Neyse, kutlayacağız mı, gece mi?
Evet Kerem komiser, gece kutlayacağız. Gece hazırlıklara başlayalım. E, marketten hediye falan alalım. Tamam mı?
Tamam o zaman, haydi bakalım. Markete gidelim, hediye falan alalım.
Tamam, fakirle, fakir de gelsin yanımıza.
Tamam tamam, haydi bakalım.
Beni takip et. Evet arkadaşlar, neyse hemen markete doğru gidelim.
Öf ya, benim doğum günümü galiba hatırlamadılar. <laughs> Bu şehirden gitmek istiyorum arkadaşlar. Benim doğum günümü hatırlamadılar ya. <laughs> Benim doğum günümü asla hatırlamayacaklar galiba. Bu şehirden gitmek istiyorum. Neyse aşağı ineyim. Öf ya, benim doğum günümü hatırlamadılar. <laughs> He? Ne oluyor ya orada?
Sürpriz!
He, benim doğum günümü unutmamışsınız. Evet, benim doğum günümü unutmamışsınız.
İyi ki doğdun Hasan Usta. İyi ki doğdun Hasan Usta.
Benim doğum günümü unutmamışsınız. Çok teşekkür ediyorum size. Bana ne hediyeler aldınız?
Bir sürü hediye aldık sana. Şimdi birazdan sana vereceğiz.
Tamam tamam Ahmet. Fakir bana e, zengin fakir bana hediye aldınız mı?
Evet aldık tabii, almaz olur muyuz?
Peki Efe sen fakir?
Ben de aldım ben. Herkes aldı sana hediye.
Çok sağ olun gerçekten. Çok sağ olun. Sizleri çok seviyorum. Duygulandırdınız beni.
Seni çok seviyoruz Hasan Usta ya. Seni çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Huysuz.
Sağ ol. Ne demek?
Çok teşekkür ederim hepinize ya.
Evet, şimdi hediyeleri verme zamanı. Haydi bakalım. İlk önce benim hediyemi vereyim sana Hasan Usta.
Tamam Fakir Bey, haydi bakalım verin bana.
Hasan Usta, sana çok güzel bir hediye aldım. Bak sana taramalı tüfek aldım.
He, bu ne Fakir Bey ya? Ee, ben bunda ne yapacağım?
Eee şey mesela şehre mafyalar saldırdı. Bunları hepsini öldürebilirsin.
Tamam yani e, çok güzel olmuş da sağ olun Fakir Bey.
Ne demek? Haydi bakalım, sıra sende zaf- e, zengin.
Tamam tamam, haydi bakalım ben veriyorum.
Haydi bakalım.
Hasan Usta, ben de sana yeni kazma, kürek, balta aldım. Al bakalım. Al, güle güle kullan bakalım. Yeni e, şehre daha güzel yerler yaptırırsın.
Sağ olun Zengin Bey. Sağ olun ya.
Önemli değil. Ahmet sıra sende.
Tamam tamam, ben de hediyemi veriyorum hemen. Hasan Usta, ben de sana çok güzel bir telefon aldım. Al bakalım, güle güle kullan.
Ahmet, en sevdiğim telefondan almışsın. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, ne demek. Hasan Usta, ben seni çok seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum.
Sağ ol Ahmet. Ahmet Bey yani ben de sizi çok seviyorum.
Sağ ol sağ ol, neyse haydi bakalım. Sıra sende Miray.
Hasan Usta, ben de sana çok güzel hediyeler aldım. Bak daha rahat çalışabilmek için elmas zırh aldım. Mesela böyle bir yerden düştüğünde e, hasar almazsın.
Çok sağ ol Miray. Çok sağ ol.
Önemli değil. Al Bakalım, çok güzel hediye bunlar, çok güzel. Al bakalım.
Çok çok sağ ol, çok.
Önemli değil, haydi bakalım. Sıra sende Kerem Komiser.
Tamam tamam, ben hediyemi veriyorum hemen. Hasan Usta, ben de sana çok güzel hediyeler aldım. Böyle mutfağa koyacak, koyabilecek şeyler.
Çok teşekkür ederim. Ver bakayım.
Tamam tamam, hemen veriyorum bak. Bunları e, mutfağına falan koyarsın. Al bakayım.
Çok sağ ol Kerem Komiser. Sen benim en iyi dostumsun ya.
Teşekkür ederim. Sen de benim en iyi dostumsun. Hemen yerime geçeyim.
Şimdi parti zamanı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda çok emek vardı.
Arkadaşlar bugünkü video birazcık daha kısa olmuş olabilir. Bir dahaki videoları merak etmeyin. on, yirmi, ay pardon on, on bir dakika falan olacaktır arkadaşlar. Böyle on üç, on dört dakika yapmaya çalışacağım uzun videolar arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Haydi bakalım, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.